Selam arkadaşlar. Bugün nohutlu pırasa pişireceğim. Öncelikle şu bıyıklarını keselim. Berbere götüremedim. Sonra doğrayayım. Görün. Evet, bıyıklarımızı kestik. Yeşillerimizi de ayırdık. Kötü sarılarını. Arkadaşlar, bazı insanlar şuralarını sevmirler. Şimdi benim akrabam birisi şimdi der. Ne diyeyim, sevmirem ben yeşilini sevmirem. Sadece beyazını alırım. Ben de tam tersine birlikte. Şimdi yazar. Ne diyeyim, sevirem. Ben orasını sevmirem. Ben beyazlarını sevirem. Evet, bak böyle orta kadar doğradım. Çok küçük de değil, büyük de değil. Normal. Şimdi bunları doğrayayım. Evet, doğradık. Şöyle. Suyumuzu da arkada. Biraz suda beklesin. Sonra bunu şey yapacağım. Önce soğanla falan halledeyim. Bu da suda beklesin. Soğanımı soydum, yıkadım. Hem böyle orta boy. Hem böyle olacak fazla. Ne büyük ne küçük. Evet, soğanımı da doğradım. Bundan da pilav yapacağım. Tavuk suyu. Tavuk suyu. Soğanımı koyayım. Düdükte pişireceğim. Daha çabuk pişir. Biz tüp kullandığımız için tüpe yardımcı olur. Daha az gider. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane de biber katacağım. Çünkü çok lezzet verir pırasaya. Evet, biberle soğanı bir kavuracağım. Evet, zeytinyağımızı da dökelim. Yeterli, çok olmaz. Evet, şimdi böyle pişsin. İyice bu pişsin soğanla biberi. Ondan sonra pırasasını katalım.
Evet, erittiğimiz tereyağımızdan katalım birazcık. Hoppa. Evet, pırasamız da çok güzel pişmiş. Şimdi tabaklara boşaltayım, sofrayı çekeyim. İyi, bu sefer de çekmezse sinir olacağım ha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunurum. Nohutlu pırasa, şehriye pilavı, turşu olmazsa olmaz pırasanın yanında. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizde kalın. Görüşürüz. Akşam oldu, akşam yemeği.